Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok istediğiniz bir video geldi. Biraz sesli konuşalım. Derine kışkırtma yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi başladı.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Burada bir şeyler yapıyorum işte.
Konuşalım mı?
Hayır. Sen benim artık kuzenim değilsin.
Öykü.
Ne?
O zaman biz bugün gidelim buradan. Babaanneme söyleyeyim hatta.
Tamam gel buraya.
E beni sevmiyorsan ne anlamı var?
Bak. Bak.
Evet gördüm.
Dene.
Tamam.
Ah, nasıl olmuş yani, yeni aldım ayakkabıyı ha? Yakışır mı bana? Ha? Olur mu? Deneyeyim mi?
Hani bana dene demiştin?
Sus ya.
Sen sus be.
Atarım ha.
Ben de sana atarım.
Ben de kırarım kafandan.
Ben de senin bu dolabı üstüne yıkarım. Ne yapıyorsun dolaba ya? Öykü sen böyle birisi değilsin.
Aa, vallahi artık böyleyim. Böyle alışacaksın yani.
Sen de benim huylarıma alışacaksın.
Vurdum ya.
Gülüyorsun hatta.
Kafam vurdum ya. Kafam vurduğum için acı.
Bak kuzenlere öyle. Ne yapıyorsun be, tokat atma. Aa, ya gözüme niye sıkıyorsun?
Bismillah. Kahve yaptım. Tamam, içmeyeceksin. İçtim valla.
Ya halam onu bir tanesini de bana vermişti.
Dur be.
Sus be.
Seni be.
Ben de seni öldürürüm be.
Ne olur yapma. Allah Allah. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Verir misin onu bana? Verir misin onu bana?
Ne be?
Evimden kovarım seni. Burası benim evim.
Kov.
Benim evim.
Bana ne, ben de babaannemlere giderim.
Burası benim evim.
Al.
Yapma be.
Sen sus be.
Ben sana sus mu dedim?
Bana ne derim.
Allah Allah. Kışkırtma.
Ama gerçekten çok sinirlendirdim.
Evet. Kışkırtma.
Arkadaşlar şunun yaptığına bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, kaşıyım sizin sırtınızı.
Hı hı. Kaçı. Kaşı.
Sen de kaşıyım.
Herkese dalga geçiyor bu ya. Arkadaşlar sizler
Bay bay.